Evet arkadaşlar, ChatGPT ile birlikte bugün sizlerle metin özeti yapacağız. ChatGPT'nin gelişmiş özelliklerinden bir tanesi olan metin özeti nasıl yapılır? Şimdi burada penguenler hakkında bir tane, ee, gördüğünüz gibi metnimiz var. Bunu seçiyoruz. Tamamını seçiyoruz hiç bakmadan. Gördüğünüz gibi seçiyoruz ve bunu ChatGPT'ye yapıştırıp bize metin özeti özetle yazıp şunu yapıştırıyoruz. Ve bize ChatGPT bunu birazdan özetleyecek. Şu an bize ChatGPT özeti ayrıntılı mı yoksa genel olarak mı yapayım diye bir soru soruyor. Bunu ben şurada gördüğünüz gibi bir genel bir özet istediğimi belirterek yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bize şimdi özeti verecek. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir özet yazmaya başladı. Ben birçok şey yazdım buraya. Ne yazdığımı bile bilmiyorum. Ama bana gayet güzel bir şekilde özeti anlattı. Gördüğünüz gibi özetimiz hazır. Burayı okuyarak özetimizi gayet güzel bir şekilde halledebiliriz. Diğer derslerde görüşmek üzere.